Güzelleşmek adına yüzüne yemek yağı enjekte eden bir kadının nasıl cehennemi yaşadığının, binlerce kez zorbalıklara maruz kaldığının ve hayatının bir anda nasıl solup gittiğinin öyküsü bu. Botoks yerine kendince yağlarla daha iyi görüneceğine inandı. Ünlü oyuncunun son hali ise görenleri hem üzdü hem de ürküttü. Peki Meksikalı yıldız Lyn May nasıl bu hale geldi? Lilia Mendiola Mayares ya da sahne adıyla Lyn May, 12 Aralık 1952 tarihinde Meksika'da dünyaya geldi. Çin kökenli olan dansçı ilkokul hayatından sonra turistlere hediyelik eşya satmaya başladı. Böylece ailesine küçük yaşta katkıda bulundu. Ardından bir restoranda garson olarak işe girdi. Burada kendisinden tam 30 yaş büyük olan ilk kocasıyla tanıştı. Amerikalı bir denizciydi bu adam ve onunla birlikte Mexico City'ye yerleşti Lyn May. 5 yıllık evlilik onlara iki kız çocuğu verdi. Fakat daha sonra aile içi şiddet ve cinsel istismar sebebiyle kocasından ayrılmaya karar verdi. Ayrılığın ardından zaten iyi olduğu dans alanına yöneldi. El Zorro isimli grupta dansçı olarak işe girdi. Dans şovlarını gittikçe geliştiren Lyn May, zamanla ünlü Meksikalı komedyen German Valdez'le dönüşümlü olarak çalışmaya başladı. Sahneye önce Lyn May çıkıyor, ardından da komedyen. Buradaki başarılı serüveninin ardından televizyon sunucusu Raul Velasco kendi programında çalışması için ona teklifte bulundu. Teklifi kabul eden Yıldız bu programda Kabile, Hawaii ve Tahiti danslarıyla izleyenleri adeta kendinden geçirdi.
Y ahora con ustedes, la diosa sensual, la incomparable Lyn May.
1970 yılı ise dönüm noktası olacaktı. Lyn May şehir tiyatrolarından teklif aldı. Tiyatral danslara hazır olmasa da kabul etti bu teklifi. Önceleri her şey yolundaydı ama izleyiciler zamanla onu çıplak görmek istedi. Lyn May ilk başlarda bu isteği kabul etmedi. Ancak şiddetli yuhalanmaların ardından istekleri kabul etmek zorunda kaldı. Buradaki egzotik dansların ardından şöhreti bir anda yükseldi. Erkek izleyicilerin gözdesi haline geldi. Hatta ona aşk tanrıçası adını verdiler. Zamanla gece kulüplerinin en etkileyici danslarından biri haline dönüştü. Hem şarkı söyleyip hem de erotik danslar yapıyordu. Bu gösterişli danslar ona sinema kapılarını da açtı. 60'lar ve 70'lerde onlarca sinema filminde cesur sahnelerde yer aldı. Artık Meksika sinemasının tanınır oyuncularından biriydi Lyn May.
1991'de Televisa isimli telenovada yer aldı. Fakat 90'lı yıllar düşüşe geçtiği zamanlar oldu. Uzun bir süre sahalardan uzak kalan ünlü dansçı, Meksikalı rock grubu Plastina Mosh'un Mr. P. Mosh isimli klibiyle yeniden yükselişe geçti. Yine birçok televizyon programına konuk olarak katılarak kendini izleyicilere yeniden hatırlattı. 2016'da Şilili şarkıcı Mon Laferte'nin Si Tu Me şarkısının klibinde yer aldı. 2000'li yıllarda birçok yerde dans eğitmeni olarak çalıştı.
Lyn, ¿qué estás haciendo?
Nada, checando mis mensajes.
Özel yaşamı ise dansları kadar kıvrak ve hızlıydı Lyn May'in. Yaptığı bir açıklamada Meksikalı bir bakanla ilişkisi olduğunu anlattı ama isim vermedi. Devlet başkanının aynı zamanda oyuncu Sasha Montenegro ile ilişkisi olan ve daha sonra onunla evlenen Jose López Portillo olduğu tahmin edildi. 1998'de iş adamı Antonio Chisu ile evlendi. Çift birlikte Mexico City'de bir Çin restoranı açarak ticarete atıldı. Bu güzel birliktelik 2004'te Chisu'ya prostat kanseri teşhisi konulmasıyla tepetaklak oldu. Sağlık problemleri yüzünden mutlu gün göremediler. Chisu 4 yıl sonra vefat ettiğinde Lyn May de yıkılmıştı. Hatta dehşet bir açıklama yaparak şunları söyledi. Onu o kadar özlemiştim ki mezarından çıkartıp cesedinin yanında uyudum. Bunun sebebi derin bir üzüntüye boğulmuş olmamdı. Lyn May ne kadar ona olan sevgisinin sonsuz olduğunu söylese de eşinin ölümünden aylar sonra film yapımcısı Guillermo Calderón Stell'le evlendi. Ancak 2018 yılında yine dul kaldı. Ağustos 2021'de ise şok eden bir haberle gündeme geldi. Lyn May'in 29 yaşındaki nişanlısı Marcos'dan hamile kaldığı öğrenildi. Lyn May o zamanlar 68 yaşındaydı ve kimse buna inanmak istemedi. Magazin gazetecilerinin tartışma konusu olan bu konuya ünlü dansçı son noktayı koyarak Instagram üzerinden hamile olduğunu bildirdi. Fakat aynı yılın Eylül ayında Marcos hamileliği ve nişan olayını reddederek bu olayın kendi müzik şirketi için tanıtım yapmak için bir reklam olduğunu söyledi. Marcos yine aynı röportajda böyle bir reklam yapmanın doğru olmadığını ve pişman olduğunu anlattı.
Cuando me obligaron a que me casara con ese pinche viejo cabrón.
Ok, cuando me obligaron a que me casara con ese...
Pinche viejo cabrón, hijo de su pinche madre.
Ok.
Lyn May'in hayatının tepetaklak olduğu zamanlarsa estetik ameliyatlarla başladı. May'in kariyeri boyunca yüz hatlarında meydana gelen önemli değişiklikler hep dikkat çekti. Daha sonra genç görünümünü korumasına yardımcı olacağını iddia eden bir kadından bebek yağı olduğunu öğrendiği bir şeyin enjeksiyonlarını aldığını söyledi. Kısa vadede hiçbir olumsuz yan etki hissedilmedi. Ancak prosedür ilerledikçe yüzünde ciddi bir apse oluştu.
Lyn May yüzündeki bu yabancı maddeyi çıkartmak için birden fazla ameliyat geçirmek zorunda kaldı. Daha sonra sosyal medyada dolandırıldığını açıkladı. Çünkü ona enjekte edilen bebek yağı değildi. Ona bu işlemi yapan cerrah yüzünün içine yemeklik katı yağ ve su enjekte etmişti. Ne kadar düzelmek için ameliyat olsa da her seferinde daha kötüye gitti. Yüzünde kalıcı olarak şekil bozuklukları oluştu. Bu durumun sebebi bazı kaynaklara göre onu kıskanan bir arkadaşının eseriydi. İddiaya göre doktorla anlaşan o kadın Lyn May'in güzelliğini yok etmesi için doktora yüklü miktarda ödeme yapmıştı. Bu trajik olay sonrasında Lyn May toplumsal cinsiyet savunucuları arasında bir ikon haline geldi. Toplumun kadınlar üzerindeki güzellik baskısının böyle trajedileri tetikleyebileceği üzerinde araştırmalar yapıldı.
Amigos de Tijuana, nos vemos el 10 y 11. Perfume de gardenias en el foro. Boletos a la venta en primera fila.
Lyn May yaşadığı büyük trajediye rağmen hala gülmeye, enerjisini korumaya devam ediyor. Daha güzel görünmek uğruna yaptığı her şeyi kameralar önünde anlatarak onu dinleyen kadınlara dış görünüşün çok da önemli olmadığını anlatıyor. Şimdilerde 73 yaşında olan Yıldız'a biz de MegaSinn ekibi olarak sağlıklı, uzun ve örnek bir hayat diliyoruz. Güzelleşmek için hayatını mahveden bir Lyn May geçiyor bu hayattan.
Quiero felicitar a Elisa Beristain y Javier por su nuevo programa Chisme en Vivo. Mucha suerte, mucho éxito de su amiga Lyn May. Los amo.
Exiges mucho.
Me exijo, sí. Y si no voy, me siento como remordimiento, como que digo, ay, no fui ahora a hacer ejercicio, porque... Y ni duermo, ¿eh? Porque digo, ay,